Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte No Gravity oynayacağız arkadaşlar.
Gel gel gözü Aynen.
Yani Free Admin.
Kırmızı gözü.
Ama ilk önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ay yumurta körmüşüm.
Ve iyi seyirler.
Baksana çerçevesine kadar.
Arkadaşlar bakın şimdi bu oyuna girelim bakalım bir.
Ben bir arabasını geçeyim diyeyim arayayım ona.
Bakalım giriyorum.
Ne benim göz Ne yapacağım?
Girdim. Arkadaşlar ilk önce telefonu şey şey şeyini alayım.
Ver bakayım onu, onun üstünü gözüne koyayım. O yumuk bir çocuk ağzını seveyim.
Evet yaptım.
Gözü çok tahriş olmuş.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Wax. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Robux'lu halim hala benim.
O şimdi on bakıyor nereden Hatta on bakıyor nereden.
Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Burada bir hile var. Hile değil. Nasıl diyeyim size? Durun bir.
Annen geldi. Kutlu geldi.
Durun bir. Buna basıp arkadaşlar
Annen geldi deyin.
sit. Sit yazarsınız.
Geliyor yumurta.
Sit uç öl ölmüyorsunuz. Tutun tutun tutun. Arkadaşlar burada bir de uçma var. Uçamıyor bir karakter. Bırakın beni. Bırakın beni. Ben C Ceydan'ım. Ceydan.
Böyle ne böyle oldu Hacer?
Evet. Arkadaşlar bakalım şuraya bir uçacağım. Yok ölmüyor. Arkadaşlar bugün oyun test edeceğiz. Durun bir oyundan çıktım.
Biraz süt sık Sinem, gel bunun gözüne.
Arkadaşlar bakalım bakalım bakalım.
Ekmek ya niye aldın ki?
Evet.
Aman ablan aldı onları iki tane.
Bakalım.
Yet götüremez. O herif bağırıyor şimdi, gidip parayı vermez ona.
Evet arkadaşlar bakalım.
Kahve de almış.
Bakalım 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 bakalım.
Abisi işte bağırıyor.
Adopt Me var. Ee, bu oyunu oynayacağım sizle. Bakalım.
Yeter yeter.
Bakın.
Gel bunun gözüne biraz süt sık.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu bunu çeviriyorum. Buna kilide basıyorum. Kilide güzel oluyor. O parkur.
Tombiş benim tombiş
Beğeniyorum işte parkurları arkadaşlar. Ama bazılarını yapamıyorum. Sağ ol parkur evi.
Aşağıda
Bak biri düşür. Aa shit.
Geldi.
Hadi dön dön. Zıpla. Zıpla. Evet iyisin kanka. Zıpla. Hayır. Öldüm yahu. Öleceğim yahu ya. Yanarsam çok kötü olur.
Böyle böyle yaparlar.
Zıpla.
İnsanlardan dikkatim dağılıyor. Arkadaşlar ya niye zıplayamıyorum? E, yorumlarınızı istiyorum. Kanalıma like atmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu kendim hesabım. Yani söyleyeyim size. Hesap açtım kendime. Kendi hesabım. Tabletim kırıldı diye. Bakalım bakalım. Hayır ya, niye öldüm?
Çeksene Yiğit ayağını.
<laughs> Kimse parkur tamamlayamadı arkadaşlar. Kimse. Yarın Murat'la video gelecek arkadaşlar. Murat kim diyor sanırsanız, ay, abi, yani benim akrabam, yani
Sert mi?
onlarla iyilik oynuyoruz. Onlarla bazen bir birkaç V S atıyorum arkadaşlar.
Esmer çocuğun gözünde mihrap geliyor.
Bakın.
Ver cebe koyayım ben.
Bu oyundan da çıkalım. Bu oyun da bitti. Bakalım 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 bakalım. Bugün şimdi de Iron Man Simulator'a girelim. Durun bakalım. Iron Man. Iron Man. Iron Man. Arkadaşlar en çok oynanan oyunu işte.
Dondurma var
Iron Man Beta Simulator iki.
Kornet var hem de. Yemedim.
Beta.
Şey de var öbüründe. Kornetti yani. Ne?
Burada da eski simülatörü var. Kimse oynamıyor artık bunu.
Ben yemedim dondurmayı.
Full değilmiş arkadaşlar.
Ben o gün bir tane pirzola aldım.
Bakalım bu değil bu. Girelim beta simülatöre. Uçmayı da göstereceğim size. Arkadaşlar bakın. Girelim. Bugün Roblox serimize başlayacağız.
Dur ama batıyor sana.
Yani yarın e, Friday Night Funkin' serisi yapacağım arkadaşlar. Durun bir öldürmesin. Ah shit. Sen de.
Sen gözünü de almıyorsun he.
Hayır ya, öldüm ya. Ya öldüm ya. Öldüm ya.
Yumuşatacak onu.
Aa bak oraya. Aa arkadaşlar nasıl geldi ya? Gördünüz mü? Bakın kendime. Bakın arkadaşlar.
Ateş var değil mi?
Uçalım.
Kabuk
Bakın arkadaşlar, uçmak için hangi tuşa basıyorum göstereyim size.
Hayır yapışmaz.
Durun bir sesini kısayım oyunun.
Canını yakmaz.
Evet arkadaşlar, ilk hangi tuşa basıyorum göstereyim size.
Aa derken Sinem neden aa diyor?
Bakın. Flick'e basıyorsun.
Aa neden diyor?
Flick, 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 rokete basarak roket atabiliyorsunuz.
Ya ben gözünü tutarken sen gözünü mü ayırıyorsun onun?
Maske basarak maske açılıyor.
Kirpini kaldırıyorum.
Power'e basıp enerjinizi kapatıyorsunuz.
Yapışmış ya. Nemlendirdim aldım bak açtı gözünü.
Flick'e basarak uç e, ateş ediyorsunuz, uçuyorsunuz.
Demin açamıyordu. Çok kırmızı olmuş oğlumun gözü ya.
Arkadaşlar E C T basarak biliyorsunuzdur onu da. Durun şuna bir ateş edeceğim.
Tamam Doruk.
Arkadaşlar.
Tamam aşkım. Acıyor değil mi anneciğim?
Boom. O ikisi de ölecek.
Dur şuralarını da silelim. Şuradan biraz Görsün. Tamam sürmüyorum aşkım.
Öl lan.
Tamam aç gözünü.
Öl lan.
Aç gözünü kurban olayım senin ben annem.
Öl lan, bana ne öleceksin? Arkadaşlar bir de uçma uçuyoruz. Bakın havaya uçacağım.
Hep siz de marazatlısınız ya.
yetmiş K para almışlar.
Sus be kızım sen de.
Bir milyar yüz için kendini kurban etti.
Arkadaşlar bakın bakın.
Konutta teslim diyor.
Bakın bakalım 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 bakalım.
Şeyinki de öyle. Enes'inki de öyle konutta teslim gitti. Çocuk sabahleyin çekemeden geri geldi.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Anlamıyor insaftan.
Ben Yiğit.
Biz ne yapalım ya?
Ama Robux'lu Yiğit. <laughs> Eskiden çok Robux'um yoktu yani. Ağlamıştım bile. Robux istedim diye.
Çocuklara büyüyünce çok uslu oluyor biliyor musun? Bak şu an uyudu kız.
Evet, uzaya geldik. dokuz kilometre daha gidersem öleceğimdir.
Ver annesini.
Şekerleme yapıyor bu çocuk bende.
Arkadaşlar bakalım zırhımı çağıracağım.
Dakikada uyuyor.
Çağırmayacağım ya da ya.
Sen çağır.
Bu niye ölmüyor? Sen de
Kulaklarına kadar kıl var bunun ya.
Dökülecek onların hepsi.
yerden gelecektir. Oradan.
Açılsın teyzem, ben sana ne şapkalar alacağım. Şekilli şekilli böyle.
Uhu.
kırk santim alacağım.
Bu kaç saattir?
otuz altı doğdu ya bu.
Ha, doğru.
Selamünaleyküm.
Kafasını şişti.
Kimsenin Robux'u yok. Öl lan. İkimiz de vurduk.
Dört santim mi büyüdü kafası yani?
Bir taksın yani. Gözü hasta ya bunun.
Hayır. İlk uçabiliyorum.
O takar ya.
Arkadaşlar biz neyse gidelim bakalım. Şehirde yeni, yeni güncelleme geldi gördüğünüz gibi.
E bu peki kaç yıl sonra olanlar hiç mi ısınacak?
Bakın şehir değişti. Bakın yeni güncellemeler bunlar. Gördüğünüz gibi. Güncelleme ile oldu. Bakın. <laughs> Selamünaleyküm.
Ay bu takımlar adama bu kadar mı yakışır ya?
Ben Fena Yiğit.
Çok yakışıklı oldu ama onlarla.
Uçacağım, uçacağım.
Teyzesi işi biliyor.
Uçacağım, uçacağım.
Götüne göre.
Hayır.
Götüne göre almışım onları da. Kalın götüne göre.
Power
Kalın kupkuru
Şeyden aldık bunu.
on.
Kızın telefonu satıyor mu kız?
Wiu. Arkadaşlar bir de kıyafetimi çıkarak bak kendimi göstereyim.
Olcay bilir onu.
Bakın.
Fazla ben muhatap değilim onunla.
He. Olcay'ı ara bakayım.
Bakın bakın bakın.
Olcay da bize hep yokluk yapıyor.
Kız yok ama şimdi.
Olcay'ı da koy. Nerede?
Durun bir.
Bilmiyorum, dün sabah evdeydi.
Power on.
Onun numarası vardır, arar onu.
Power on.
E bende de Instagram'da var.
Tamam. Savaş.
Annemin telefonunda var Melisa'nın.
Onunla onun arası iyi. Parası yoksa der hemen sat telefonu ona.
Hmm, sen ara bakayım.
Bizde öyle bir matahlığı yok onun.
Savaş'a ara sen.
Koş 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 koş.
Benim telefonumu mu soruyor?
Ara oğlunu.
Koş koş.
Oğlunu ara.
Arkadaşlar bir de bu bir şey var size göstereceğim.
Yol koymasın üstüne bunlara. Yokluk yapmasınlar.
Zırhınızı bitirmek istiyorsanız bana söyleyin.
Bu ne diyor ya?
Bakın şimdi. Hangi tuşa basıyorum?
Mutfakta telefonum ce- Furkan'ın cebinde.
Ro
Uyuz oluyorum ben bu
R R
Kapının arkasında.
maymuna.
Mo ve
Ama böyle silkeleyeceğim hiç olmadığı anda.
Suit. Roma ve Suit. Roma ve Suit. Lütfen öldür.
Hepsini.
Ay!
Niye öldürdün ya beni ya bu kis?
Önce bir işi kapışıyı arayayım bakayım ne olmuş.
Kapışık.
Ay ay.
Tatar suratlı adam var ya.
Hadi gel gel gel.
Nane yapıyor ablama.
Kaç.
Bu da çok fenadır.
Hadi gel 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 kaç kaç kaç.
O da ona gaz veriyor zaten.
Sen niye ona gaz veriyorsun lan?
Huu, arkadaşlar bakın. Nasıl ama hareket çektim.
Niye gaz veriyorsun?
Ne gazı?
Bak gazı veriyorsun öyle.
Gördüğünüz gibi.
Ne gaz veriyor?
Hareket çekerek öldürdüm onu.
Vermiyor mu?
Ne gazı?
Kaçtım.
Surat yapıyor hiç sorma birader neden senin suratın böyle hiç.
Bakalım bakalım bakalım.
E P U B G oynatsın onu, gaz veriyor ona.
Suratımı düşsün, parayı çekemiyor, ondan suratı düşüyor.
Hayır.
Hı?
Ay Çağdaş tanımadın mı daha onu be?
Roblox.
Niye
Kral kanka.
Kaç yıl oldu? E böyle o, görmüyor musun?
Selam. My selam. My kral. Selam. My kral selam.
Bir tane lilik ver ona bak suratı nasıl düzelecek.
My kral selam.
Aa kahkaha atıyor bana o zaman.
Bir lilikaya bak analarının düzeldi.
Ah.
Bir tane ver ona bak nasıl düzelecek.
Gel la buraya.
O her türlü
Iı, öleceksin oğlum my kral. My kral ne be? Ah, evet öldün.
Anne arasana şu Tatar'ı.
Öl kanka. E tabi roketler geliyordur şimdi peşimde.
Bebeği.
Ay ben ne konuşacağım ya?
Bak saçın girmiş bebeğe. Batacak.
Sen konuş kocanla.
Batacak onun boynucağızına.
Nasıl takip ettin?
Diyecek ki bak gittim beni aramadın.
Rokette bakacağım. Roket geliyor peşimden. Evet geliyor. My kral da burada. Galiba. Hop gidiyorum.
Bela arıyormuş artık tek katta yatmaktan. İkisinin de. Ben dedim,
Ne yapayım, yatak odası mı alayım onlara?
ben dedim var bir tane de bir yatak.
Selamünaleyküm kanka.
Ha?
Hey Vahap.
Meşgul etti. Midesi bulandı Sinem.
Ne yapayım, ben mi alayım ona yatak odası?
Mehmet'e
Gel lan döveceğim seni.
Alsın kendine bir yatak yatsın içeri.
Ya kızı ne öldürüyorsun?
Ben öyle mi dedim ben?
Ya şalak.
İkisini de diyorum bela arıyormuş artık koltukta yatmaktan. Ben dedim yok onlara.
Allah Allah Allah.
Onca aldığımız yerden bir tane baza aldık onlara.
Ya bunun ateş etmesini hiç sevmiyorum.
Sana aldığı ne var ki?
Bam pam.
Ulaşılmıyor.
Bam puf, ölürsün.
Muhabbet ediyoruz burada yani.
Ya bu adam niye ölmüyor ya?
Ben mala gidiyorum ya.
Şşt, kaçalım kaçalım arkadaşlar.
Ben mi alayım?
Bir de bu kadar da. Bay bay.